Hepinize füzyonun son günlerinden merhaba. E, füzyonun son kaç günü kalmış? dört günü kalmış. Ben ne haldeyim? iki tane Marayuka var. Ve şu anda üç, beş tane de Tirlak var. Bana üç tane tirlak gerekecek. Bir bakalım o üç tane tirlakı nereden alabiliriz? Bir tane mavi taştan almıştım biliyorsunuz. Yani video izlemişseniz görmüşsünüzdür. Şimdi buradan bir tane alacağım kalıntı iyileştirmeden. yirmi bir saat kalmış. Biraz kalıntı iyileştiririz. Buradan mavi taşa kadar ilerleriz. Ee, zindan dalgıçları bir elimizde var. üç taneydi. Zindan dalgıçlarına buraya kadar gitmeyeceğim. Discord kanalımda paylaştım. Buraya kadar gitmenin bedeli yedi bin sekiz yüz enerji mi neydi? Burası tabii ki de onun neredeyse yarısı ve zaten neredeyse geldim. Ejderha falan döneriz. Ederiz, buluruz. Şampiyon eğitimi iki oldu. Şampiyon eğitiminden de buradan bunu alırsam üçüncüsü sanırım benim için füzyon bitecek. Ama yine de turnuvalara bakalım. Turnuvalarda yapmadığım var mı? Hayır, yok. Ee, Ejderhadayız. Yani Ejderhada zaten sıralamaya girmenin imkanı asla olmuyor. Hiçbir yerde aslında çok olmuyor sıralamaya girmenin. O yüzden sadece şey yapacağım. Adı nedir? Şu anda e, karakterleri geliştireceğim. Çünkü kalmadı artık elimde. Bu füzyon karakterlerini de vermek istemiyorum. İkiler duruyor şu anda. Üçleri e, biliyorsunuz ki on level yapıyoruz şöyle bunları. Artık bunları kullanayım. Yer açılması gerekiyor bana. Biliyor, yani en son ana kadar bekliyorum. Çünkü bunları ben erkenden bunu yapsam da oluyor. Ama bekletip yaparsam bana puan geliyor. O yüzden son ana kadar bekliyorum. Ee, içlerim falan takip ediyorsanız kullanmama rağmen artmaya devam ediyor. Çünkü gerçekten çok fazla geliyor içkiler. Hele hele her e, klanboss falan kesiyorsanız geliyor yani. İşin en sonunda elde ediyorsunuz bayağı bir. Şimdi devam edelim. Bende on level'lar kaç tane var? Ben bunları bir hesaplayayım. Ufak hesap kitap yapalım. bir, ikiymiş. Kaç tane gerekiyor? Level atlatması gereken bir, iki tane var. Bir de orada dört tane var. Yani toplam altı tane daha e, şey yapayım. on level basayım. Ardından geleyim. Yaptım. Bir de bu son zamana kadar bekleme sebebim, yani bunların hiçbirini level atlatmama, durma sebebim ise şey, e, şampiyon eğitimi geleceği belli ve son ana kadar beklersek şampiyon eğitiminden de yararlanırız. E, bir saniye, ne oluyor? Evet, böyle. Yanlış bir şey yemlemeyelim.
Bunu full basmak ne kadara mal oluyor bize, bana? yirmi üç basılabilir aslında. Biraz para gidiyor. Para gitmesi biraz problem ama yine de basılabilir. Durumlara bakacağım. Zaten ejder döneceğim biraz. O yüzden sıkıntı yok ve depomda da iyi bir enerji var. Ee, onun da bir ufak bir taktiğim gibi bir şey var. Onu da size söyleyeceğim. Aslında fena değil. Ee, en son ana kadar bekletip depoya gelmesi. Depodan da istediğin zaman alabiliyor olman güzel. Ama tabii ki de bir süresi oluyor. Fakat bakacağız. Ee, şu anda ne kadar oldu? Elimizde üç. iki tane de arkadan geliyor. Güzel. O iki tane arkadan buradan mı geliyordu biri? Bu buradan geliyor. Bunu boş verelim. Daha buradan genelde karakterleri biliyorsunuz ben yirmi dokuz level'da tutuyorum. Bakın bir sürü yirmi dokuz level'da durmuş karakter var. Bunların sebebi ise burayı kullanıp hızlı hızlı level atlatabiliyorum. Şehit Akemtum kasıyorum. Hoş, bunlara şu anda gerek yok. Yani daha fazla puan yazacak bana. Ama benim istediğim şey, e, şu anda yukarıya doğru bu karakterleri kasıp Marayukalara yem yapmak. Marayukaların yeme ihtiyacı var. Gala'ya ihtiyacım var. Gala'yı bilmiyorsanız bir cüce ve sağlam vuruyor. Çok sağlam vuruyor açıkçası. Şunu da yapayım. Hepsi aynı anda gelsin. Eş zamanlı gitmelerini seviyorum bu, bunların. Şurada eş zamanlı gitmesi için bunu seçmem lazım. Aynen. dört saat sonra hep, hep, hep beraber alacağım. Şunu da değiştiririz. Onu da devamlı değiştiririm. Sonrasında bakalım. Şu karakteri kasmak istiyorum. Göstereyim. Gölge soyu değil. Dwarf'ta Gala. Arena savaşlarında falan yani böyle bir hasar yok açıkçası. Canı fullse vuruyor. Defansının yüzde yirmi beşini yok sayıyor. Bir de Savage'da falan yani Zalim'le falan kullandığınızı düşünürseniz birini öldürüp devam edip diğerini de şununla öldürebiliyorsunuz açıkçası. Güzel oluyor. Kötü değil karakter. Ee, hasarı da yani sağlam vuruyor. Ka- kasmak istiyorum. Şu anda bir bakalım şampiyon eğitim etkinliğine. Evet, cevherler falan geliyor. Zaten dediğim gibi yani şu cevher dediğimiz şey yarı enerji demek. Yani altmış beş enerji geldi buradan. Bu gibi şeyler inanılmaz fazla katkı ediyor. Şöyle burada da etkinlik ödülleri duruyor cebimizde. Ee, birazcık şey harcamam lazım. Arena tokeni harcamam lazım. Grup savaşları yapmam lazım. Ben onları yapayım. Hep beraber sonra bakalım ne durumdayız, neredeyiz. Evet, e, ne yaptım? Arena tokenlerini harcadım. Birazcık grup savaşları yaptım. Birazcık dediğim bitirdim. Bunları bitiriyorum. Bunlar da yirmi ile yirmi bir arasındaki farkı ben size söyleyeyim. Belki bilmiyorsunuzdur. Ee, Discord'da şey kanalına attım. Zindanlar kanalında var. yirmide e, efsanevi atma oranı daha fazla. Fakat daha az efsanevi parça atıyor. O yüzden yirmi bir dönebiliyorsanız yirmi bir dönün.
Öyle söyleyeyim. yirmi birde daha fazla epik atıyor. Daha fazla efsanevi parça atıyor. Fakat epik atma oranı daha yük-, yüksek. Yine de yirmi bir matematiksel olarak daha iyi oluyor. Haberiniz olsun. Bunlar bitti. E, açıkçası şu anda bekliyoruz buradan. Gelenleri yani gelecekler. Ben bunları atacağım üste. Ardından şeyleri kasacağım, edeceğim. E, yükselteceğim. Bakalım yükseltebiliyor muyuz şu anda? Şuradan gidelim. Tersten gidelim. Bunları da biliyorsunuz ki bekletiyoruz. Neden bekletiyoruz? K V K'da güzel puanlar veriyor. O yüzden şu anda yapmaya gerek yok. Zaten elimde de çok yok sanki. Bunu yükselde basınca arda arda space yaparsanız hızlı hızlı geçer. Haberiniz olsun. Böyle arda arda space hızlıca bitiyor. Marayoka'ya da yapalım. Marayoka'nın sonunda bana şey isteyecek mi ya? Şu büyük iksirlerden. Sanırım elimde büyük iksirden az kaldı. Ha, evet. Büyük iksirden ihtiyacım olacak benim. Biraz bugün günlerden salı. Evet, yarın mavi iksir farmlayacağım muhtemelen. Çünkü daha zamanımız var. Çarşamba günü açılıyor büyük kalesi. O yüzden sıkıntı yok. Şunları da yapalım hazır gelmişken. Sonra bu var. Bunu da hızlıca space space space. Tamamdır. Şimdi ejderha dönmem lazım. Ama ne kadar ejderha dönmem lazım? Bu tabii ki de hesaplanabiliyor. Bir bakalım, son seksen enerji falan kalmış. Hatta seksen bile değil, yetmiş enerjilik bir, e, ejderham kalmış. Şunu alayım. İki tur ben burada bir döneyim. En son bunlarla dönmüşüm. Bunları biliyorsunuz ki yavaş yavaş yukarı atacağız. Ee, buradan diğer Marayoka'yı, Marayoka diyorum. Tirlak'ı alalım. Da şu tirlakları da alalım. Zaten maksadımız bunları kasmak. Evet, böyle bir gidelim. Yani, e, şeyden sonra bugün bu işleri hallettikten sonra aslında o enerji almama gerek yoktu. Çünkü zaten şey bitecekti. Ejderha. Yarın içinde e, Ateş Şövalyesi var. Ateş Şövalyesi benim en sevdiğim yer biliyorsunuz. Hem orada yem kasardım. Hem de e, Ateş Şövalyesi puanı kasardım. Üzerine zindan dalgıçları kasardım. Muhtemelen zindan dalgıçları uzun sürüyor. Zaten o etkinlik olduktan sonra bir de üzerine örümcek etkinliği gelecek. Yani benim aslında Minotaur dönüp şu takımı ayarlamam lazım, Clanboss takımını. Hala ayarlayamadım. Ee, üzerine e, bu videodan muhtemelen önce gelir. Bir tane takeover hesabı almıştım. O hesaba da benim yapacağım takımı yaptım. altmış dokuz buçuk milyon vurdu ee, o hesap. Tam göstermedim ben size. altmış dokuz buçuk milyon vurdu. Ufak bir işlemleri var. Onları hallettikten sonra bir iki oluyor. O da güzel. Bu buradan devam etsin. Ejderhamı dönmeye. Ee, Urogrim. Bu şeye de özel.
Bir video çekeceğim bu karakteri. Epik olmasına rağmen hiçlik epiği çok güzel bir karakter. O yüzden bunu da göstermek istiyorum. Nerf falan almış ama hala bence hem hızlı dönüyor bir epic'e göre hem de yani riski yok. Farkındaysanız canı yüzde kırkın altına inmiyor. Yani güzel. Benimki biraz hızlı sadece. Ee, onun etkisi var. Bunlar bir defa oynarken ben üç defa oynuyorum. Ee, füzyonda bu haldeyiz. Canı yüzde kırkın altına inmiyor dedik ve ne hallere geldik açıkçası. Oluyor arada böyle. Neyse. Bunları döneyim, enerjimi bitireyim, geleyim. Evet, mis gibi. Tam ödülü aldık. Çıkıp gidiyoruz. Bu ödülü niye aldık? K V K'da puan olsun diye. Yani epik kitap işime yarıyor mu? Hayır, yaramıyor artık epiklerle aram bozuk. Kullanmıyorum pek. Yani kullandıklarımı da zaten kitapladım. Ama aralarda var birkaç kullanmadıklarım. Akemtum, bunu kitaplayacağız full. Çünkü bu karakter de iyi, güzel. Denemek istiyorum ilerleyen zamanlarda. Gembo. Gembo da kitaplanacak. Zaten aram bozuk olmasına rağmen bayağı da ihtiyacım varmış. Epik kitap herhalde oyunda en fazla ihtiyacınız olan kitap ve yani miktar olaraktan en fazla ihtiyacınız olan kitap ve e, en çok kullandığınız, harcadığınız kitap muhtemelen. Bundan sonra ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum açıkçası. Yani zindan dalgıçlarını ilerletmek lazım. Ama zindan dalgıçlarını her halükarda ilerletirim sanırım. Yarın iki gün içerisinde iki bin, yani üç gün içerisinde iki bine geldiysem iki gün içerisinde de üç bine gelirim diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen e, benim bu Clanboss takımı için şeye hazırlık yapmaya başlayacağım. Minotaur'a. Bir de şu ocak biletleri vardı. Buradan da bazı şeyler var. Parçaları kullanarak şampiyon çağır. altı tane de buradan çağıralım. üç tane çağırmıştım zaten sanırım. O zaman altı tane yetmiyor. Yer açmak lazım. Olsun. Sıkıntı yok. Zaten level kasacağız, her halükarda açacak. Oraları da ilerletin elinizden geldiğince. Free olarak da güzel şeyler veriyor. Zaten onun duyurularını yapmıştım. Ee, umarım füzyonu yapmışsınızdır. Çünkü füzyonu yapmamak açıkçası bence pişmanlık. Farkındaysanız hiç gem falan harcamadım. Yani bu füzyonu beraber yaptık. Ve gem harcadığım nereler var? Hatırlayayım bir. Açıkçası hatırlayamadım. Gem harcadığım herhalde hiçbir yer yok. Bir ee, ne, nereydi? Şuraya sanırım gem harcadım. iki yüz kırktı, iki yüz elli yaptım. Buraya biraz gem harcadım. O kadar herhalde. Hatır, yani hatırlayamıyorum. Yanlışım varsa beni düzeltin.
Şu anda bu haldeyiz. Muhtemelen devamlı şey döneceğim. Bundan sonra ya Minotaur döneceğim ya da şu sırlı kale döneceğim. Herhalde sırlı kale daha mantıklı olur. Zaten daha demir ikizlerim de var. Demir ikizlere bu kadar şey vereceğiz. Demir ikizler takımın böyle Geomancer'la beraber, yani toprak büyücüsüyle beraber Helicat çalışıyor. Ee, hasar bloklama çalışıyor. Onları da size Geomancer'a göre özel bir video çekeceğim. Ama ee, hepsi aynı anda gelmiyor. Çünkü günde üç video atınca e, çok fazla bir şey fark etmiyor kanalda. Ben onu fark ettim. E, günde iki video gerçekten kafi. Zaten önemli olan herhalde sizin için akşam sekizdeki video. Genelde onu daha fazla izliyorsunuz. O yüzden önemli olan videoyu, o günün gerçekten önemli videosunu akşam sekize atmaya özen gösteriyorum. E, haberiniz olsun. Buradan da bunları halledeyim. Zaten bundan sonra bitti füzyon benim için. Ee, sonrasında ne yapacağım? Marayokalar var. Biliyorsunuz bunları nasıl alacağımı söylemiştim. Şurası böyle üç tane alıyorum buraya kadar. Sonrasında bunların hepsinin level'ını kastıktan sonra muhtemelen içkilerle kasarım. Çünkü artık Minotaur'a vesaire girmem lazım. Enerjiye ihtiyacım var. Yeter artık leveling leveling sıkıldım. Ee, o kadar fazla leveling geldi ki yordu yani beni. Bir de şöyle bir şey var. Bunları da kasıyorum biliyorsunuz bir yandan da. Hani bunları da hazır ediyorum. Burada bir tane hazır var. Ee, devam edecek arkasından. Burada da bir tane hazır var. Burada da bir tane hazır var. Sonra e, bunları da kasıyor olmam lazım. Şu altı level'mış. Kasmıyormuşum. Bunları kilitledim. Kasacağım. Herhalde şuradan bunları kastım bazılarını. Ee, evet bunları otuza çıkardıklarım var. otuz hani üç yıldız beklettiklerim var. Bir tane otuz yaptığım varmış. Bunları da zamanla kasıyorum. yirmi level'a getirmişim. Çünkü biliyorsunuz bunlar puan ve taş açmamızı engelliyor. O yüzden ben de bunları ağır ağır yapıyorum. Ama çok sıkıldım şampiyon eğitiminden. Ee, o yüzden içkileri kullanacağım. Bunları bine kadar indirmeye okeyim. Hatta beş yüze kadar okeyim de çok fazla para gider diye önce kendimi bine sabitleyeceğim. Sonra parayı ayarladıktan sonra beş yüze falan filan. Zaten bayağı da yem var. Bunların hepsini de on sekize atıp, yani dört yıldızları on sekize atıp bir şey yapacağım. Ee, adı nedir? Puan getireceğim. Hepinize iyi günler. Eğer videoyu beğendiyseniz, videoda hoşunuza giden bir yer varsa veya size yararlı olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda da buluşalım, konuşalım. Ee, Discord adresine de gelebilirsiniz. Ee, bu kadar. Videoyu da beğendiyseniz abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.